Herkese merhabalar. Bugün 7 Eylül 2021. Güzel bir güneşli bir gün. Ben de birazcık yürüyüş yapayım dedim şurada. Burası Köln Chorweiler. Şurada bir okul var. Burada top oynama yerleri var. Şöyle devam edelim. Tam böyle bisiklet sürmek için de ideal bir yer. Zaten insanlar bisikletlerini çıkarmış. Şöyle gidelim.
Ich kenne diese Reifen, ne? Ja, ich kenne diese Reifen, ne? Ich habe diese Reifen bei meinem Fahrrad. Weil ich auch diese Marke habe. Alter, vergleich das mal, ja? Aber der ist auch so mehr so nicht direkt, aber oder so.
Park şöyle devam ediyor. Bayağı büyük bir park. İleride büyük bir göl var. Yapay bir göl. Bakalım oraya kadar gidebileceğiz mi? Biraz uzak ama. Şöyle devam edelim. Evet, burada çok büyük parklar var. Yani gezmekle bitmiyor diyebilirim. Şöyle devam edelim. Aa, şurada çok güzel bir futbol sahası var. Orayı göstereyim size. Şöyle göstereyim. Vallahi insanın top oynayası geliyor.
Şu anda doğru mu gidiyorum bilmiyorum. Şöyle devam edeyim. Daha önce buradan bir kere yürümüştüm ama biraz karışık yollar. Ha evet, doğru. Şu ileride yüzme havuzu var. Şu görünen bina yüzme havuzu. Aqua Park. Zaten arabalar da park etmiş oraya. Ben ama şöyle bir kestirme bir yol vardı. Oradan gitmeye çalışacağım. Ama bugün hava gerçekten çok güzel. Almanya'da böyle havayı buldun mu kaçırmayacaksın. Bu sene zaten yazın çok yağmurlu geçti burası. Doğru dürüst yaz yaşamadık diyebilirim. Allah'tan Türkiye'ye gittik de biraz sıcak gördük. Geçen sene ama çok sıcaktı. Geçen sene de mesela yani sıcaklardan artık gına gelmişti. Hatta geçen sene burada yani ilk kez artık yazın bitmesini bekledim yani. Bitsin artık bu hasret. Serinleyelim diye yazın bitmesini bekledim. Şurada da bir şöyle geçince göstereyim. Orada da bir top sahası var. Buraları biraz hızlı geçelim. Şuradan girelim. Evet, şurada görünüyor. Orada da top sahası var. Şuradan daha net görünüyor. Şöyle gidelim.
Evet. Oo, buraları otlar basmış. Ben en son geçtiğimde hiç böyle değildi. Burada böğürtlenler var ama daha olmamışlar. Ha, olanlar var şurada. Oo. Bakalım. Şurada var. Oo, şurada bayağı bir böğürtlen var. Bunları size göstermem lazım. Tam olmuş. Bir de bayağı büyükler. Oo. Annem görse bunların hepsini toplayıp reçel yapar. Harika ya. Yalnız bayağı bir varmış. Buradan galiba kimse geçmiyor. Gerçi Almanlar böyle bizim gibi yolda gördükleri meyveleri toplayıp da yemezler. O kültür bize ait. <laughs> Yani şu gördüğünüz yer komple böğürtlen. Neyse, devam edelim. Baksanıza. Şurası da mısır tarlası. Şimdi oradan geçeceğiz. Uçak da tam üstümüzden geçiyor.
Neyse şimdi siz varsınız diye fazla böğürtlenlere dalmadım. Kayıt olmasaydı bayağı bir yerdim. Oo, mısırlara bakın. Görüntü şahane şu anda. Mısırların içinde. Şöyle arkayı da göstereyim. Almanya'da az da olsa tarım yapılıyor yani. Burada çok fazla şey yetişmiyor. Yani patates, elma gibi dayanıklı dayanıklı ürünler yetişiyor. Evet, buradan bir yola çıkıyoruz. Şurada bir yol geliyor. Aslında oradan geliyor yol. Yani şuradan. Ama ben kestirmeyi kullandım. Şu ileride ana yoldan karşıya geçeceğiz. Ondan sonra biraz daha ilerleyeceğiz orada. Mısır tarlası da sağ tarafta devam ediyor. Şöyle. Evet, şimdi buradan karşıya geçmem lazım. Şu arabalar geçsin.
Evet. Böyle park devam ediyor. Dediğim gibi çok büyük bir arazi. Baksanıza at yolu falan var içinde. Bu arada göl göründü. Burada hava sıcak olunca göle giriyorlar. Hatta bugün bile giriyorlardır tahminim. Ya da orada güneşleniyorlar. Bu gölün etrafını gezmek mümkün değil çünkü çok büyük. Yani insan, bu arada kusura bakmayın biraz rahatsızım. Yani insan tek solukta gezemez burayı. Mutlaka dinlenmesi lazım. Şöyle göstereyim buradan. Zaten parça parça göl. Bir o taraf var, bu taraf var. İleride başka parçalar var. Öyle tek parça değil. Yani insanlar buraya gelip piknik yapıyorlar. İşte suya giriyorlar, dinleniyorlar. Ama tehlikeli de yani burada. Burada boğulanlar da oluyor zaman zaman. <clears throat> Ama böyle gördüğünüz gibi kimse kimseye karışmadan herkes kafasına göre takılıyor. Burada senenin belli bir zamanı festivaller yapılıyor. Bu hatta meşhur Summer Jam dedikleri festival burada oluyor. Bayağı dünyanın her tarafından, Avrupa'dan her yerden insanlar geliyor. Burası yani bu kocaman park tıklım tıklım doluyor. Yani burada çadır açıp kalıyor herkes. Çadır açacak yer bulunmuyor. Şöyle gölü göstereyim.
<clears throat> Şu ileride büyük büyük bir göl var. Orada su sporları falan yapılıyor. Yarışlar. Balık tutmak isteyen balık tutuyor burada. Yani ailece gelinip rahatça takılınabilecek bir yer. Evet, büyük göle yaklaştık. Şöyle göstereyim size. Ha, üstünde zaten kürek çekme sporu yapılıyor. Burada bisiklet için de çok iyi. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Ha, burası bayağı bir uzun. Yani bu tarafa doğru gidiyor bayağı bir. Şöyle. Arka tarafta da yol gidiyor. Bu şekilde. Biz biraz şu tarafa doğru yürüyelim. Şöyle yukarıdan belki daha iyi görünür. Bugün de uçakların yani geçesi tuttu. Bu kaçıncı? Burada otlar yükseldiği için göl manzarası fazla görünmüyor. Şu ileriden size manzarayı göstereyim. Köprü gibi bir yer var. Böyle gençler falan takılıyorlar. Ha, buradan görünüyor. Yani burası şehrin çok fazla uzağında sayılmaz. Kafa dinlemek için mükemmel bir yer.
Ya bugün hafta içi olduğu için pek fazla kalabalık değil ama hafta sonları tatillerde bayağı kalabalık oluyor. Evet. <clears throat> Burada kuşburnular var ama daha olmamışlar. Sert. Şu uçak dolanıp durdu, bir türlü inemedi. Bir sıkıntı var. Şuradan da bir göl var. Öyle göstereyim size. Böyle küçük küçük göller var etrafta. Burada genci yaşlısı herkes bisiklet sürüyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle.
Oh, hast du gehört, ja?
Şu köprüden size manzarayı göstereceğim. Oo, burada iyi böğürtlen varmış. Bugün taktık böğürtlenlere. Ama kimse de yemiyor, toplamıyor böyle. Kurtlar, kuşlar yiyor. Şu tarafı da göstereyim. Manzara harika. Tabii su bayağı bir derin buralarda. Yani yüzmek için tehlikeli. Şöyle. Ben bu uçaktan bir şey anlamadım. Hala dönüyor.
İnişi ayarlayamadı. Evet arkadaşlar, buralar böyle. Ben şuradan sağdan sapacağım geri. Çünkü burası böyle gittikçe gidiyor. Gördüğünüz gibi. Yani burada birini kaybetseniz bulamazsınız. Şu adamı göstereyim size. Yaşlı birine benziyor buradan. Orada da bir ekip var gençler. Kesinlikle çok yorucu olduğuna eminim. Ciddi antrenman lazım bence bu işe. Evet, burası nereden böyle gidiyor? Şuradan gidelim. <clears throat> Buradan böyle döneriz. Geri oraya çıkarız. Şurayı da gösterebilirim.
Evet, bugünkü yürüyüşümüzü yaptık. Kaç adım attık bilmiyorum ama epey bir yol yürüdük. Burada bir tarafında da plaj var. Böyle plaj kumu getirmişler. O öbür tarafta biraz uzak. Orayı size çekemedim. Başka bir günde oradan gelirsem orayı gösteririm. Şöyle o tarafa gidiyor yol. Şöyle gördüğünüz gibi suya girmek yasak. Yani o plaj kısmında girilebiliyor da buralarda tehlikeli. Ama giren giriyor işte yine de. Burada böyle bir yer var. Orada birisi ateş yakmış. Buradan tam görünmüyor. Burada böyle orman yerler çok, böyle kafa dağıtmak için. Kafa dağıtmak için filan. Yani fazlasıyla fazlasıyla ormanlık yerler var.
Zaten genel olarak da çok yeşil bir yer. Gördüğünüz gibi. Çok fazla yağmur yağıyor. Orada birisi mangalı yakmış. Bunlar Türk. Buradan belli oluyor. Nerede olsa tanırım. Oo, mis gibi de koktu ha. Yani bu manzarada da piknik yapılır. Evet, biz başladığımız yere geri döndük. Şuradan geri yukarı çıkalım. Daha yolumuz var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buralar böyle. Böyle ara ara güzel yerler gördükçe sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.